Merhaba arkadaşlar. Bugün günübirlik yürüyüşlerde en çok tercih edilen çantaları anlatacağım. Outdoor çantaları çok cepli olması lazım. Ee, sırtları ergonomik olması lazım. Yükü eşit parçaya bölmesi lazım. Ee, su geçirmemesi lazım. Sporu keyifli hale getirmesi lazım ve sakatlıkları engellemesi lazım. Ürünü şöyle incelediğimiz anda klasik gene dört tane klasik bir cep. Yanlarda baton ve çekiç koyma yerleri. İki gözü olup yanlarda su ve matara koyma yerleri. Ripstar kumaş, yani paraşüt kumaş dediğimiz yırtılmayan kumaşlar. Kare karedir. Delikten deliğe yırtıklar yürümez. Ee, genelde sırtları ergonomiktir. Yükü eşit parçaya böler. Sırtı terletmesini engeller. Bu ürünlerin altlarında yağmurluk vardır. Genelde bu yağmurluklar e, mümkün olduğu kadar renklidir. Bunun sebebi ya kaybolduğumuz zaman, helikopterle işaret vereceğimiz zaman, ne bileyim bisiklete binerken arkadan bizi rahat bir şekilde görebilmesini sağlar. İşte su geçirmesini ekstradan engeller. Ee, sırt kısımları içlerinde metal kasnak vardır. Sırtı terletmez. Aralarında böyle boşluk vardır. Sırtın terlemesini engeller. İstediğimiz zaman şu yükü çıkartabiliriz. Bunu günübirlik hayatımızda da kullanabiliriz. Sırt destek sistemini böyle çıkartabiliriz ve günübirlik hayatta da kullanabiliriz. Veyahut da litreyi de böyle rahat bir şekilde büyütürüz. Bunu takması tekrar çok basittir. Rahat bir şekilde tekrar koyabiliyoruz aynı yerine. Bunlarda belden ve üstten kitleme sistemleri vardır. Bu da vücudun dengesini sağlar. Acil durumlarda acil durum S O S düdükleri vardır. Ee, arkadaşlar bu teknik malzemeler günübirlik yürüyüşlerde çok tercih edilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.